Merhaba, ben ASLIHAN KARALAR, oyuncuyum. Oyuncu olmak istedim çünkü kendimi en rahat ifade ettiğim yer set ortamı. Ve aynı zamanda çocukluk hayalimdi. Tekrar tekrar izlemek isteyeceğim yapım Esaretin Bedeli. Çünkü Tim Robbins ve Morgan Freeman'ın oyunculuğuna hayran kaldım ve filmde çok güzel noktalara değinilmişti. En beğendiğim oyuncu Nicole Kidman. Çünkü yüksek enerjisi ve duru güzelliğiyle adeta bir ilham kaynağı. En sevdiğim Türk yapımı Aşk-ı Memnu. Çünkü çok güçlü bir e, senaryoya, aynı zamanda çok güçlü ve çok profesyonel bir kasta sahipti. Romanını okuduğum filmleri ekranda seyretmek beni çok mutlu ediyor. Gelecekle ilgili hedeflerim ve hayallerim var. Daha yirmi yaşındayım ve yolun çok çok başındayım. Kariyerimle ilgili belirlediğim bu hedeflere canla başla çalışıp e, inşallah ulaşacağıma söz verdim kendime. Oyuncu olmasaydım yine medya sektörünün içinde olmak isterdim. E, televizyon programı yapmak isterdim. Çünkü kişisel gelişimin olduğu alanlar beni cezbediyor. En çok ikiyüzlülüğe kızarım. Çünkü yalana tahammülüm yok. Bu yaz mutlaka New York'a gideceğim. N Y U'da medya ilişkisi üzerine master programına başladım. En son aklımda kalan film sahnesi A Dog's Purpose filminde sahibi ve köpeğinin buluştuğu sahne. Çünkü hayvanlarla insanlar arasındaki bağa inanıyorum. Değil mi oğlum? Ha? İnanıyor muyuz?